Herkesi sevgiyle selamlıyorum sevgili izleyicilerimiz. Eğer bu kanalda yeniyseniz ve bizi ilk kez izliyorsanız kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Her hafta sizin için yıldızların enerjisini, evrenin mesajlarını ve ruhunuza güç katacak astrolojik rehberlikleri paylaşıyoruz. Bu kanal sadece burçlardan bahsetmiyor. Burada siz kendi iç ışığınızı buluyorsunuz.
Hepinize başarılı, bereketli ve ışıklı bir ay diliyoruz. Yeni ay size sevgi, uyum ve güzel başlangıçlar getirsin. Her şey gönlünüzce olsun. Unutmayın, evren her zaman niyetinizin sesini duyar. Sizleri çok seviyoruz ve bu enerjileri birlikte paylaşmak bizim için mutluluk.
Bu ayın bilge mesajı şöyle. Değişmekten korkma. Çünkü çiçekler de toprağın içinde parçalanarak açar. Bazen her şey dağılıyormuş gibi görünür. Ama aslında yeni bir hayat şekilleniyor. Bu ay size yenilenmek, eskileri bırakmak ve yeni enerjiye doğru adım atmak fırsatı veriyor.
Şimdi de Başak Burcu için Aralık ayının enerjilerine bakalım. Gezegenlerin konumu gösteriyor ki Başak Burcu için bu ay hem içe dönme hem de gelişim ayıdır. Sanki evren size diyor ki, dinlen ama durdurma, bak ama eleştirme. Merkür ve Jüpiter'in etkisi sizi hem düşünmeye hem de plan yapmaya yönlendirecek.
Aralık ayında Başak Burcu için hayat biraz yavaşlıyor. Ama bu yavaşlama bir duraklama değil. Düşünmek ve yeniden yönlenmek içindir. Son zamanlarda fazla sorumluluk taşıdıysanız bu ay kendinize biraz nefes alma izni verin. Her şeyi mükemmel yapmak isteği sizi yormuş olabilir. Ama bu ay evren sessizce diyor ki, her şeyin mükemmel olmasına gerek yok. Sen zaten yeterince iyisin.
İş hayatında sanki yeni bir sistem kurmak isteyeceksiniz. Başak Burcu'nun doğasında düzen vardır ama bu ay siz düzeni daha yaratıcı şekilde yeniliyorsunuz. Eğer bir projeniz veya planınız varsa, detayları bu ayda tamamlayın. Merkür size net bir zihin ve derin analiz yeteneği verir. Ancak kendinizi eleştirmek yerine kendinize teşekkür etmeyi öğrenin.
Aşk alanında yıldızlar size sakin ama samimi enerjiler gönderiyor. İlişkiniz varsa partnerinizle daha derin iletişim kurmak için mükemmel zaman. Karşı tarafın duygularını dinleyin ama kendi hislerinizi de saklamayın. Bekar başaklar için bu ay tanışmalar ruhsal bir derinlik taşıyacak. Sadece sabırlı olun. Doğru kişi zamanında hayatınıza gelecek.
Aile ilişkilerinde anlayış ve denge enerjisi hakim olacak. Son zamanlarda mesafe oluştuysa bu ay onu yakınlaştırmak mümkün. Sizde doğuştan gelen bir şefkat var ve bu ay o enerjiyi başkalarına aktarmak için çok uygun bir zaman.
Gezegenlerin düzeni gösteriyor ki Satürn ve Venüs sizden sabır ve kendini değerlemenizi istiyor. Bazen Başak Burcu çok çalışır ama kendi değerini unutabilir. Bu ay kendinize söyleyin. Elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Bu bir teselli değil, gerçek.
Şimdi de sizin için dua ediyoruz.
Yüce Rabbim, Başak Burcu dostumuza iç dünyada huzur, gördüklerinde ışık, söylediklerinde hikmet ver. Her adımında senin ışığınla yönlenmeme yardım et.
Bu dua hem düşüncelerinizi hem de enerjinizi arındıracak. Sevgili izleyiciler, yorumlarda amin yazmanızı istiyoruz. Belki sizin bir amininiz birine şifa olur. Kalbinizde bir dua varsa bizimle paylaşın. Çünkü dua paylaştıkça büyür. Bu ayı sizin için özetlersek şöyle diyebiliriz. Aralık, Başak Burcu için iç düzen ve ruhsal temizlik ayıdır. Hayatınızdaki birikmiş her şeyi düzene koymak, hem evde hem de kalpte arınmak zamanıdır. Bu ay sadece temizlenmiyorsunuz, hafifliyorsunuz.
Sevgili Başaklar, siz evrenin düzenini temsil ediyorsunuz. Ama bazen hayatın güzelliği eksiklikte saklıdır. Kendinize karşı biraz daha şefkatli olun. Her adımınızda evren size fısıldıyor. Kendini ne kadar seversen, hayat da seni o kadar ödüllendirecek.
Bu ay aynı zamanda kendinizi ruhen yenilemek için mükemmel bir zaman. İster yazın, ister doğaya çıkın, ister sessiz bir dua edin, ruhunuza dokunun. Çünkü Başak Burcu için iç huzur, dış başarıların başlangıcıdır.
Aralık size hem istikrar hem de yeni başlangıçlar getirecek. Eğer bir dönem kapanıyorsa, korkmayın, bu yeni bir sayfanın açılmasıdır. Bu sayfada sevgi, bilgelik ve inanç yazılsın.
Sizleri çok seviyoruz. Başak Burcu, bu ayın yıldızları size temizlik, açıklık ve ilahi ışık getirsin. Hayatınız düzene girsin. Sadece kendinize inanın ve ruhunuzu dinlendirin. Siz bu dünyanın hassas ruhlarından birisiniz.